İstanbul Sarıyer'deki Reşitpaşa Mahallesi sakinleri harabe haldeki bu bina yüzünden diken üstünde yaşıyor. Yarım asırlık yapı yıkıldı yıkılacak halde. Etrafı ise ailelerin yaşadığı evlerle çevrili. Mahalleli binanın bir facia yaşanmadan kontrollü olarak yıkılması için aylar önce başvuru yaptı ama hala sonuç alabilmiş değiller.
Korkuyoruz, yoldan geçen var.
Çatı şu anda delik. Evin içine su alıyor.
Yıkıldı yıkılacak bir halde aylardır bekliyor. Binadan kopan beton ve demirlerse cabası. Mahalleli artık mühürlenen binanın bir an önce yıkılmasını istiyor. Tehlike saçan bina yaklaşık elli yıllık ve bundan üç dört ay öncesine kadar herhangi bir problem yoktu ama üç ay önce önce balkonlardan ardından çatıdan kopmalar başladı ve bu evin çatısına düştü, sokağa düştü. İşte mahalleli de tedirgin oldu ve hemen yıkılması için başvuru yaptı.
kırk yıldır buradayız. E, bu binanın e, geçenki rüzgarlarda, yağmurda balkonları çökmeye başladı.
Korkmayız mıyız oğlum? Korkuyoruz, yoldan geçen var. Yukarıdan bir şey düştü mü? Gülay, yandaki komşu mağdur olacak. En çok olan biziz.
Toprak kayıyor, odunları düşüyor, ne bileyim demirleri düşüyor. Hepimiz burada mağduruz.
Yapılan başvurular sonrası üç katlı apartman mühürlendi ancak sahipleri mahkemeye verdiği için şu anda davalık. Ancak Uçar çiftinin kullandığı bu tek katlı evde mühürlendi. Bina sahibi dört kardeş eski binanın balkonlarını söktürdü. Ama iddiaya göre dava açtıkları için çevresine sadece şerit çekilen yapı bir türlü yıkılamadı.
İşte şu üç aydır çekiyoruz biz şu an. Ee, ev sahibi işte mahkemeye vermiş yıkım olmasın diye. O yüzden bizim evin mühürünü de kaldırmadılar.
Arabam burada. Üstüne taşlar döküldü. Balkonları yıkılmaya başladı o dönemde. E, aşağı yukarı iki üç ay falan oldu.
Balkonun demirleri benim çatıma düştü. Bir ay önceki yağmurda geldim ki yatak odam su içinde. Onların yüzünden ben mağdurum.
E, yıkılsın istiyoruz oğlum. Yani bize zarar gelmesin, komşuma zarar gelmesin, yoldan geçen vatandaşlarımıza zarar gelmesin. İlla ki birisi mi ölmesi lazım?